Bir.
Evet, biz bugün size köyümüzü turlatacağız. Evet, çevirelim.
Bahçemize.
Daha doğrusu bahçemizi. Burası garajımız var. Burada ben bugün gidiyorum.
Ama yarın sabah erkenden dönecekler arkadaşlar.
Evet, belki kahvaltı vlog atabiliriz. Hani şüpheli bir şey ama belki atarız. O yüzden ben bahçeyi küçücük bir içine girmeden göstereyim. Zaten çok bir şey.
İçine girelim. Şurada sapsarı bir şey ilgimi çekti.
Bu arada şu en arkadaki tarla, gördüğünüz tarla e, bizim komşumuzun tarlası.
Sizle beraber.
Bakın şu tarla en arkadaki tarla.
Bizim tarla bu sene pek tutmadı.
Tarla değil, bahçe daha doğrusu, pardon.
Pardon.
<laughs> Türkçe bozukluğu.
Güzel bir ayçiçeği bizi karşıladı.
Sana alkış yapınca şurası ne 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 ne.
Bu sene daha doğrusu hiçbir şey yok arkadaşlar.
Evet, bu arada gerçekten.
Mesela dut ağacında her sene yani bayağı bir fazla oluyordu. Bu sene hiçbir şey yok.
Bu arada bir, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten saçma gelecek de. Sizin manifest biasınız kim? Benim Lidya. Çok tatlı değil mi? Bana öyle geliyor ya. Çok tatlı geliyor bana.
Bir de bize sormak istediğiniz soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Onları
Bu arada manifest çekişi yapacağız. Ee, şöyle. Şimdi manifest çekişimizde e, mesela atıyorum biriniz Esin olmak istiyor ya.
siz o siz bize abone olup video. Zehra, ben anlatayım mı? İki dakika. İki dakika kısacık.
Tamam, anlat.
Ee, şimdi arkadaşlar siz bize abone olup videomuza like atıp ya da yorumlara olmak istediğiniz üyenin adını yazıp bize yollayacaksınız yorumlarda.
Manifest pardon. Sen anlat, ben burada. Bu arada e, bunu yolladıktan sonra eğer aboneyseniz sizi seçiyoruz.
Biz de
Eğer e, mesela atıyorum Lidya olmak kimse de istemedi ya Lidya olmak. E, olmayanlar, abone olmayanlardan seçiyoruz o zaman. Bu arada şöyle bir şey de var. E, Brawl Stars hesabı olanlar varsa yorumlara Brawl Stars hesabının adını yazsın. E, arkadaşlar ekleyip video çekebiliriz. Güzel olur.
evet güzel olur. Başka bu şekilde arkadaşlar. Yarın sabahtan akşama kadar size video atmayı planlıyoruz. Çünkü ben yarın gideceğim.
Ben de e, zaten yarından sonra kuzenimin telefonu olduğu için bir daha atamıyorum.
Ama görüntülü konuşmalarda
Oğlum herkes tatile gider, biz tozun toprağın içinde video çekmeye çalışıyoruz. Bizim cahillik seviyesi. Bizim gibi olanlar.
videoyu beğenip like'lasın.
Evet.
Aynı şey zaten. Değil mi? Tamam arkadaşlar.
Toprak oldu. Ne?
Bu kadar arkadaşlar. Çünkü yüz seksen
Bizim o kadar fazla süremiz yok maalesef.
Hı hı. Onlar gidecek şimdi. Diğer tarafa.
Sen ben size video atarsın. Arkadaşlar Nisa ablama bu ever e, ever pardon, Türkçem bu ara bozuldu da.
Atarım.
Bu arada benim Blackpink'ten bir yasım da Jennie. Çok tatlı.
Benim de Cem'e.
İkimizin de Jennie. Onun da Esin de artık Lidya. <laughs> Artık Lidya.
<sighs> Zaten hangi takım olduğunu da gözüküyordur.
Ben de
O da artık Fenerbahçeli oldu.
evet, biz anlaşma yaptık. O Lidya'yı sevecek. Ben de Fenerli olacağım diye anlaşma yaptık.
Hem ben zaten çok kişi seviyorum.